Arkadaşlar bugün Güngörmez Kanyonu'nun yanındayız. Ee, onun altında şöyle küçük bir dere var. Ee, isterseniz şu, çok eskiden şurada bir şelale. Burada tahtadan köprümüz var. Gelin göstereyim. Eskiden gördüğünüz gibi kocaman bir şelaleymiş. Ama neden kuruduğu filan, nereden su aktığını bilinmiyor hala. Ee, o yüzden biz de burayı bir gezmeye çıktık. Derede böyle küçük küçük taşlar oluyor. Taşların üzerinden şelale gibi akabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onların altında böyle değerli taşlar olabilir, gümüş taşlar falan. Ee, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ama e, elinizi düşürmemesi gerek. Burada yıkayabilirsiniz elinizi. Mesela burada balık var mı hiç kimse bilmiyor. Yani zaten görünür balık olsa da ama ilerleyen zamanlarda burada balıklar uçmaya başlar diye düşünüyorum. Ee, şimdi gelelim şu geniş arazimize. Gelin bakalım şu geniş araziye doğru gidelim. Şuradan çok güzel tutup şurada bir deliğimiz var. Delik karşılıyor. Buradan da tutup çok büyük bir arazi bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Burada dinlenebilirsiniz, çadır kurabilirsiniz, kamp yapabilirsiniz. İstediğin her şeyi yapabilirsiniz. Ee, bir de eskiden bak şu kayalıklardan böyle şelale gibi akıyormuşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, sonra e, şimdi gümüş taşlarla çevrelenmiş bir kanyon burası. Yani Güngörmez. Şuradan bir yerden başlıyor dere, buradan şuraya kadar gidiyor. Arkadaşlar mesela şöyle bir yıkama şekli yapabilirsiniz. Buraya çıkıyorsunuz. Şurası derin yani. Ama elinizi böyle çok sokmamanız gerek. Böyle güzelce yıkayabilirsiniz de. Ama şuna çok dikkat etmelisiniz. Çok küçük böyle parazit canlıları, yani canlılar falan olabilir. Elinize yapışabilir. O yüzden virüs falan kapabilirsiniz. Şimdi geniş arazide neler yapılacak onu size göstereyim. Mesela arabanızı oraya park ettiniz. Niye park ettiniz biliyor musunuz? Çünkü oradaki çamur arabanın altına değerse araba istop edebilir. Ne bileyim böyle durabilir. Şimdi ee, şimdi şuradaki yerimize gideceğiz arkadaşlar. Ben yürüyeceğim. Şimdi merak etmeyin.
Mesela şunu büyük bir kemik olarak görebilirsiniz. Bakın çocuklar. Aslında bu eskiden böyle ha şuradan şelale akıyormuş. Buradan dereye kadar gidiyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra da kurumuş işte. Ne, nasıl kuruduğunu anlamadık. Şimdi gelelim. Ee, şu büyük kanyonumuzu biraz uzaktan gösterelim size. Şuradan bir bakın. Kanyona bakın. Ne kadar büyük olduğunu görürsünüz. Şurada bazı e, yapılar var. Yapılar derken yani çizimler eski zamanlardaki. E, şuradan kanyona böyle çıkmak isterseniz şurada bir merdiven var. Bakalım bir üst kata çıkalım. Bakalım nasıl gösteriyorum size. Arkadaşlar merdivenden nasıl çıkacağınızı yakalarsınız. Şurada bir kapanıyor. Tamam mı? Kapandığı yerden çıkıp şuradan gelip merdivenden çıkıp en yükseğe çıkabilirsiniz. En yüksekleri e, düşme tehlikesi yüzde yüz olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim şu derenin manzarasına. Derenin manzarası çok güzel. Burada kumlar falan var. Evet. Gördüğünüz gibi dere buradan akıp küçük şelalelerde ta oraya kadar gidiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz kumları? Deniz kumları. Şah, sahil gibi görebilirsiniz buraları. Mesela bak şuradaki küçük dalgalı yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Küçük dalgalar. Küçük dalgalar da küçük dalgaların içinde küçücük canlılar olabilir. Mesela ee, bakalım arkadaşlar, mesela şöyle bir yarışma yapalım. Herkes bu dereye iyice baksın. İlk e, garip bir canlı bulan ya da canlı nesnesine benzeyen şeyi bulan kazanır. E, deremizi gösterelim ilk önce. Bakın dikkatle. Bakın şurada bir şelale var. Küçük bir şelale var. Gördüğünüz gibi. Şimdi o şelalenin yanına gidelim. Şelale nasılmış bir bakalım. Şurada da büyük kayalarımız var gördüğünüz gibi. Şimdi o şelalenin yanına gideceğiz. Bakalım nasıl. Şuradan gidelim. Bakın. Şelalemizde küçük bir e, böyle boşluk var. Boşluğundan çıkıp böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok hızlı bir şekilde buradan üç dakikada böyle büyük büyük dalgalar oluyor gördüğünüz gibi.
Şimdi gelelim şu kayaları, denizdeki kayaların üstündeki noktalara. Ekmek gibi görebilirsiniz. Ama değil. Bu üstündeki şeyler, siyah falan olanlar balık yumurtası, yengeç yumurtası, her türlü yumurta olabilir. Ee, şimdi gelelim kanyonun diğer tarafına geçip or orada anlatacağım şeylere bakacağız arkadaşlar. Gelin bakalım. Arkadaşlar e, şimdi diğer tarafta anlatacağım çok güzel şeyleri söyleyeceğim size. Şu köprüyü falan, şu şelaleyi anlatmıştım. Yerden geçip şu şelaleyi mesela burada kanyona çıkıp güzel bir macera yaşayabilirsiniz. Şimdi de şu diğer tarafa geçip orada çok güzel bir şey söyleyeceğim size. Bu tahtadan şey aslında bir evin çatısı gibi bir şey. Ama mesela burada bir tane ev varmış. Ev yıkılmış, bir parçası burada kalmış. Burası böyle yapmış, sonra da bir köprü olarak kullanılmış böyle. Sonra gelelim. Şu taraflara doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada birkaç kaya, şurada büyük bir kaya parçalıyoruz. Ee, şimdi derenin diğer tarafında küçücük bir yer var, şu iki yerde. Gördüğünüz gibi şurada bir tane, şurada bir tane ayrı bir şey var. Burada su var da. Şimdi gelelim. Neresiydi? Ha, şimdi, şimdi buradan çok dikkatli bir şekilde gitmeniz gerek. Çünkü burası böyle dik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da güzel bir geçebilirsiniz. Şimdi şu altı bir yürüyelim. Arkadaşlar. Şimdi niye buraya geldik diye sorarsanız. Çünkü bakın. Derinliği görüyor musunuz? Şelaleyi. Mesela şelalenin en sonuna kadar, en sonuna giderek orada videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ee, uzun bir video olacak, yorucu bir video olacak. Ee, arkadaşlar birinci bölümü burada bitiriyorum. Çok uzun bir video olacağı için. Ee, ikinci bölümde görüşürüz.